Evet, maşallah bir şey yok.
Hayırlı akşamlar.
Evet, cümleden hayırlı akşamlar. Neredeyiz? Serhat Başkan'ın davetindeyiz. Bayram Kaya ne yapıyor? Kimler geldi? Bak, kimler geldi? Bak daha Kastamonu'lardan doğru kimler geldi? Değil mi?
Evet.
Kestane programı var, pata programı var, et programı var.
Ne yapıyoruz abi?
Abi kestane yapıyoruz.
Kestane kebap yemesi sevap. Doğru mu abi?
Doğrudur abi.
Eyvallah.
Başkan pişmiş mi? Bak bakayım.
Davet olmamız kestaneci bildik yani.
Bak o patalar da bak. Bakayım.
Bak bakayım.
Of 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 of.
Nasıl pişmiş ama?
Yaralım mı şöyle bir? Yakın çek abi.
Tabii canım.
Of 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 of.
Patates yanıyor.
Yanıyor abi başkan. Buyur abi. Evet, kestaneler, kebaplar. Maşallah maşallah. Kimler var burada bakalım. Gençler de burada. Gençler afiyet olsun.
Nerede o Ömer Mutlaçoğlu gelsin buraya.
Kim soruyor hacı?
Ömer Mutlaçoğlu nerede?
Hayırdır?
Gel abi gel gel gel. Gel abi gel. Gel abi. Hani bu pata olmazdı?
<laughs>
He? Şunun güzelliğine bak ama. Şuna bak şuna şuna. Un gibi un un un. Hani?
Ağzını yakar abi, dikkat et. Afiyet olsun.
Olmaz. Biz bu işin ustasıyız.
Başka nasıl? Güzel mi? Lezzeti güzel mi?
Ama yemesini biz biliyoruz.
Afiyet olsun.
Tamam da patates.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Çok şükür abi, sen ne yapıyorsun?
Bakıyorlar mısın?
Esenyurt'tan buraya dost meclisine geldik abi.
Eyvallah, kralsın. Kimler var şöyle bakalım. Metincim. Köylüm benim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet, İrfan abi de burada. İrfan abi.
Sezon hürmetler, herkese saygılar.
Hürmetler, ne yapıyorsun? Uzun zamandan beri Esenler'de yoksun. Hak seni çok özledi.
O beni özlemiş, yanıma geldi.
Yanına mı geldi?
Tabii ya.
Akkayalar.
Evet, ben Özçelik'im.
Ne anlatıyor abi? Hiç var mı? Yeni haberler var mı?
Anlattıklarını söylersen sıkıntı olur abi ya.
Öyle mi? Ne mesela? Bir ufak bir şey var. He?
Sır, gizli dosya.
<laughs>
Böyle kayıt altına alan yerlerde konuşmuyor.
Öyle mi? Ekrem abi ne olsa ne der şimdi abi?
Adamlar toplaşıp birbirine çağırmıyorlar ya.
<laughs> Evet. Bir yanda kestanemiz pişiyor. Bir yanda sohbet. Patlıyor abi. Mehmet abi. Patlatıyor değil mi? Vallahi patlıyor.
Kadir kardeşimiz bu işten anlıyor bak.
Efendim hacı?
Kadir kardeşimiz diyorum bu işten anlıyor. Kestaneyi pişiriyor.
Evet.
Ekmeği kızarttı.
Kim yaptı bunları?
Hizmeti
Biliyor ağzını tadı.
İkrami Başkanım Kadir Ay'dan bahsediyorum. Şu anda sobanın başında o var.
O hizmet ediyor sağ olsun.
Evet.
Serhat Başkan sağ olsun bizi mekana davet etti.
Serhat Başkan davete icabet etti.
Aynen.
Gelsene.
Yese ya lan. Abi milleti ye. Bir dakika bir dakika, yanlış yapıyorsun sen. Millete reklam yapıyorsun. Çekiyorsun bir de yedik bak yedirdim diyeceksin, reklam yapacaksın. Çok ayıp ediyor.
Yok ben hayatta paylaşmam.
<laughs> Hadi öyle olsun bakalım. <laughs>
Oo, kestaneler açılmış ha.
Şöyle yaklaştıralım.
Kestane, patates, tereyağı.
Afiyet şeker olsun.
Ağzını yapacağım başkan. Üfle üfle.
Bir de diyor ki Muammer abi.
Ferhat Başkan'ın kesesine bereket abi.
Eyvallah.
Bir de diyor ki bu pata diyor olmaz diyor.
Efendim?
Bu patadan diyor güzüne de olmaz diyor. Nereden buldun?
Abi büyük ya patates biraz o yüzden demiştir. Hani bizim patatesler biraz küçük olur.
Ama gördü işte yani.
Yani.
Şey gibi ya.
Anlatmaya gerek yok abi.
Aynen görüyorsunuz.
Oradan köy belli.
Görüyorsunuz.
Görüyoruz yani. Patates nereden? Patates vallahi şuradan.
Sen ne yapıyorsun? Köşeye sinmişsin öyle tek başına.
Yalan yok.
İyi misin?
Dört kilo patatesi aradım aradım bulamadım. Şeye gittim.
Dörtgen değil mi abi bu?
Değil abi. Bu normal marketten aldım.
Afyon afyon.
Hala Mehmet'in oraya gittim. Kestaneyi oradan aldım.
Tamam güzel.
Ekmekleri oradan aldım. Simidi oradan aldım.
Evet bu arada yağlı ekmek yedik.
Patates de baktım çok iyi değil. Böyle şekli bozuk patateslerin böyle yiyecek
He.
Tereyağı almayacağım.
gibi değil.
Nereden geldi?
Vallahi öyle.
Eyvallah.
Kastamonu.
Yine de kesene bereket bu güzel program için.
Ha, Kastamonu'dan geldi. Afiyet olsun.
Gerçekten çok güzel oldu.
Afiyet olsun. Abi bak bak bak.
Birlik, beraberlik, dostluk, arkadaşlık.
Ömer Başkan'a bak, Ömer Başkan. Öyle yiyor. Öyle yiyor. Bir de beğenmedi.
<laughs>
Beğenmedi halde yiyor.
Objektif kalkıyor.
Evet, cümleden herkese selamlar, saygılar olsun.
Abi çocuklar yani her hafta hasta olacaklar. Her hafta.
Aç abi şimdi içini.
Gel abi.
İçini aç.
Hani bu pata olmazdı?
Açıyoruz. Aç aç.
He?
Buyurun.
Şuna bak, şuna şuna.
Patates böyle. 10 numara.
Hadi.
Patlıyor.
Ağzını yakar abi, dikkat et.
Çatır çutur ediyor valla.
Olmaz.